Okey. Bakalım şimdi oyunlarımız nasıl geçecek arkadaşlar. Aradaki farkı bakalım görebilecek misiniz? Roketi var. Niye atmadın lan? Roketin yok muydu senin? Aa yok. Neden yok? Roket gördüm lan ben bu adamın sırtında. Oh shit. E var. Bu roketi varmış. Roketi bırakıp silah almış yerden. Tövbe yarabbi. İlginç. O normalde delay olmasaydı bu yayında o roket kafamızdaydı. Ama delay olduğu için adam roketi bıraktı. Geciktirici etkisi diyelim. Ee, bunu at. Kalsın. Bunları at. Tamamız gibi ya. Bundan da al. Tamam burası da. Kışımızı tutan bekleyen var mıdır? Var. Sniper mı? Değil. Ne oldu? Niye kaçtınız beyefendi? Ne oldu beyefendi? Ne bu? Ye. Çok hızlı sıktım diye mi korktu acaba? Ne oldu?
Bak üstümüze koşan neden yok hiç kimse. Normalde şu anda sizce de birileri üstümüze koşmaz mıydı? Koşardı. Koşmaz mı? Bu adam vurursam her şey çok güzel olacak. Taraf var mı acaba? Arkaya geçti galiba. Bir şey gördüm orada ama. Buradan bir piksel bir şey geçti ama inşallah adamdır. Adam olduğunu düşünerek gideceğim. Korktu ya o kadar hasar yiyince. Patır kütür saydırınca gerildi eleman. Bir gergonluk yaşadı orada. Roket attı, öldüremedim lan adamı. Şuraya gideyim. Bu eleman çünkü nereye gitti belli değil. Orada yatıp beni bekliyor olabilir. Hiç sanmıyorum öyle bir şey yaptığını. Çünkü yayında delay var. Ne kadar nezih bir oyun gibi hissediyorum şu an. Hikayeli oyun tatilden sonra mı? Evet. Büyük ihtimalle şey yaparız. Oo, çok güzel vuruş ya. O headshot ne güzel de ilk attım. Motor yayınları plus hikayeli oyunlar yaparız. Gerçekten pamuk gibi olurum ondan sonra. Sadece motor yayınları ve hikayeli oyunlar oynadığımı düşünsenize yayınlarda. Dünyanın en mutlu insanı falan olurum. Tatilden sonra zaten bir deşarj oluruz. Tatilde de İzmir'de güzel I R L yayınlar açarım ben size bu arada. Oraya setup'ı götüreceğim. Setup'ı götüreceğim dediğim bizim setup zaten dünyanın en portatif setup'ı bildiğiniz gibi. İki telefon bir kamera. Hatta tek telefonda da açarım da en kaliteli olsun diye bir telefon iyidir. Orada da güzel I R L yayınlar yaparız. Ekstradan döndüğümüzde de Oh, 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 oh man, what the fuck man? What the fuck? Oh my god man. Oh my god man. Roket line'ı kulübeye soktum sizi. Nasıl ölmedin lan?
Oh shit man. Lan ben vuracaktım onu. Bu arada farkında mısınız ama yediğim backsteplerde tek yemiyorum. Backstep yiyorum ama tek yemiyorum. Tamam, şu bitsin. Hem tepede adam var hem de bulunduğum compound'da biri var. First aid yok lan hala. Bir de ben üç x'imi bırakmışım. Nereye bıraktım? üç x'imi ben bir yere bıraktım. Nereye bıraktım hocam? Sen beni nereden buldun ya? Bu arada backstep atıyorlar, ölmüyorum. Mutluyum, çok mutluyum şu an. O kadar mı fark eder ya? Oo. Oo. Kaskımı kırdı. Çok kötü oldu. Bayağı kötü oldu. First aid'im olsa bu kadar kötü olmayacaktı da. Kask. Kask yok. Oradaki kaskı da, loot'taki kaska da gidemiyorum. Adam görecek, vuracak. Ee, E sende de yok. E ne oğlum bu, kimsede kask yok. Benim kaskı bıraktım da loot'un en altında, onu almaya çalışırken ölebilirim orada. İki taraftan da gözüküyorum. Keşke o loot'u atsaydım ya smoke. Ah yedi altmış iki lazım. Arkamdaki adam nereye gitti acaba? Burada yedi altmış iki var mıydı? Nice. Tamam, şimdi şu adamı bir indireyim. Kaskımı almanın bedelini sormamız lazım. Kaskımızı almasının bir bedeli olmalı değil mi? E gitti bu. Bana doğru geliyor gibi hissettim. Gelmedi. Circle'da değiliz. Of of. Bir şey değil mi? Beyninde patladı. Nasıl ölmedi? Oğlum beyninde at, beyninde patlattım lan bombayı. Vallahi beynine attım. Aha bu burada kalmış. Ben şu gazın önüne geçersem hem bu mor arabalıyı hem de diğer elemanı büyük ihtimalle yakalayacağım. Pika ama Pika neyse Picado çıkışında yakalarız. Her türlü Picado'dan çekecek zaten. Benim first aid'im yok ha. Da biri olabilir.
Lan lastikmiş, drop san, loot sandım. Burada durmak istiyordum da bura biraz sıkıntılı gibi geldi. Bakın böyle arabadan falan iniyorum ve kimseden mermi yemiyorum. Ya mesela burada yiyebilirim mermi. Burada yemem normal. Ama böyle indiğim gibi böyle iki üç kişi taramıyor aynı anda beni. Neden? Çünkü gecikme var. Bu sıkan bence buradan sıkıyor. Sıktığını duymuyorum ama ve lakin mermisi düşüyor. Ah. Ben de ben de ben de ben de ben de. Ya. Niye ka- Lan lastiğimi aldı. Ay yakın. Üf, en sevmediğim oyuncu tipi ya. Kanka sende o yetenek olsaydı böyle oynamazdın ya. Başka biri bana D M R atıyor şu an. Yani böyle bir sıktığı yerden bir daha peek atmıyor. Mutlu musun şimdi? Bak gameplay. Aha. Easy brother.
Arkamdan gelen olacağını hiç sanmıyorum. Çünkü çoğu Picado'nun ön tarafından Circle'a girdiler. Önüm compound dolu ama bu taraf gelebilir. Şu an baktığım yer. Herkes o taraftan girdi gibi. Alt hangarımız zaten var. Üst kilise var. Bizim ön compound'umuz dolu. Bir sonraki circle'da nereye gitmem lazım? Aslında birazcık ortalayıp drop alsam daha iyi olur ama. Bir araba çalıştırdım. Biz şimdiden gidelim ya. Oğlum bu arabanın bir tane lastiği yok ama gitmiyor ha. Valla sollu gitmek istiyorum. Sağ taraf çok kalabalık da. Niye bir tane lastiğin yok sen gitmiyorsun ya? Baksana. Gitmiyor öne doğru. Yok bu taraftan gideceğiz mecburen. Allah, M iki yüz kırk dokuz da oraya girdi. Burada durmayalım. Pozisyon win için olmasa da pozisyon olarak fena değil. Ama ve lakin adamları vurma bakımından biraz kötü bir yer. Buraya tırmanırken okey. Burada kötü. Burada da bir yere bakarken diğer taraftan yeme ihtimalimiz yüksek. Hatta burada durmayalım. Burası berbat ya. Orada adam var. Kim sıkıyor oğlum bana hala? Atla artık.
Önümdeki compound da dolu. Oh my god! Tamam, çok iyi oldu. <laughs> Gol. <laughs> Nasıl hoplattım koçum? Koçum nasıl hoplattım seni? Koçuşum nasıl hoplattım seni? Bu arabanın niye bir tane lastiği patlayınca gitmiyor ya? Lan git artık, ileri git ileri. Heh. Koçuşum nasıl patladı? Allah, burada öldük işte. Allah Allah Allah. Lütfen yardım, lütfen yardım, lütfen yardım. Hı, hı. At şuradan tık tık. No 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 no. Bu. Okey. Şu bile olabilir. Ya da sniper'la başladık. Sniper'la birazcık daha devam edeyim. Ee, bu lazım. Şu lazım. Bunlar lazım. Tamam. Oh my god. Oh my god. Oh my god man. Çok güzel bir silah. Harika bir silah. Bayıldım. Bayıldım. Resmen bayıldım. Resmen tamam, artık şey alabilirim Dragunov. Üç yıllık kask gelince Dragunov birazcık daha güçleniyor. Çünkü sabit biraz daha durabiliyorum. Yani bir tane en azından fazladan şey yeme ihtimalim oluyor. Oh my god! Tam sıkıntı yok. <laughs> Gecikme koyduğum ilk maç bu arada. Sevgili YouTube, bu maçı büyük ihtimalle YouTube'a atladım. Çok güzel gidiyor çünkü. <laughs> Ee, şöyle ki iki üç saattir yaklaşık kanser oluyoruz. Bir defa dedim bakın arkadaşlar dedim gecikme koyacağım. Felaket bir oyun oynuyoruz şu an. Yani o beni bekleyecek orada öyle. Ben sana bir sniper alayım. Canım fullensin, çıktım, vurdum. Arkamda tertemiz oldu. Sadece üstümüz kalacak. Harika. Ama canım bir fullensin önce.
Oy oy oy. Ölecek misin? Kaç tane daha vuracağım ben sana? Chat? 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 Kaç tane daha vuracağım? Wow. Kaç tane daha? Sayı versin, ona göre ben de ateş edeyim bir dahakine. Bir daha headshot yersem kaskım uçacak. Big problem, you know. bir v bir ve az önce ölmeyen adamla. Sniper'a geçebilirim artık. Değil mi? Onunla. Onunla mı lan? Yoksa buradaki adamla mı? Vallahi bilemedim. Yani ben şuradan hiç ateş sesi duymadım. Bir şey diyeyim mi? Yukarıdaki kaldı galiba ya. Hiçbir şekilde bilmiyorum nerede olduğunu. Ne alaka ya? O neymiş lan öyle? İyi. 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 <laughs> <laughs> Seni lanet olasıca yılan. Al sana bombe. Gördüğünüz gibi bugün üç saat aralıksız sevgili YouTube yayınımızda kanser olduk, deli olduk, sürekli backstep yiyorum, sürekli beş kill alıyorum. Bak üç saat yayın yaptım sevgili YouTube. Bir kere çatıştığım adama ölemedim. Dedim ki bugün yayının başında da bakın arkadaşlar çok ghostlandığımı düşünürsem delay koyacağım. Delay koydum ve ilk maçımız bu. Bak delay'i koydum ve ilk maçımız bu chat. Aradaki farkı anlayın diye söylüyorum. Size de söylüyorum sevgili YouTube. Aradaki farkı görün. Bak üç saat aralıksız beş kill alıp ölen bir adam, bir de ilk maçında bunu yapan bir adam. Ne kadar fark ediyor? Kaç kişi beni zorluyor oyun içerisinde? Gördünüz değil mi şimdi? G G's. G G's be oğlum be. Çok iyi lan. Easy game, easy life. Sevgili YouTube like at, yorum bırak.